Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu oynayacağız. Hiç oynamadım demek isterdim ama çok geç oynadım bu oyunu. Böyle kostümlerim falan falan filan filan. Falan filan diyorum. Böyle özel şeylerimiz var arkadaşlar. Evet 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 başlattım. İlk boşmuş buymuş. Okey, bir şey gerek yok. Hemencecik şunu bir dövmek istiyorum arkadaşlar. Evet, bir tane vuruş geliyor benden. Hop. Bir tane de bomba. Ondan gelecek mi diye beklerken gelemedi. Evet, vurdum. Ama bu noob ya. Ben bunu öyle bir döverim ki ne olduğunu bile anlamaz. Neyse, hop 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 hop. Abo. Ama bunu nasıl yapıyorsun sen bakayım? Sen bunu nasıl yaparmışsın? Bakayım. Oo. İyi vuruyor da bu beni dövüyor. Son anlarda. Arkadaşlar canı otuz bir kalmıştı boşun. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi yeneceğim. Aga be. Nasıl oldu? Bunu da harcadık. Neyse. Başlattım arkadaşlar. Aha. Aha, kesinlikle evet. Bunu biz nasıl döveriz burada? Hop. Hop. Bir vuruş, iki vuruş derken bu bunu nasıl ilk baş yaparsın sen bana? Şuraya, şu kafaya öyle bir gömerim ki yalnız aklını şaşarsın. Boşçuk. Hop. Ama bu da dolsun hemencik. Nasıl ya? Öf. Ben bunu nasıl yeniyordum <laughs> acaba? Bir dakika arkadaşlar, bir şey bakacağım. Evet, çık. Çık. Harca bakayım. Arkadaşlar ne yapabilirim? Şu bombayı değiştiremem. Bunu değiştireceğim de bu da çok iyi bak şimdi. Yani. Bunlar, bu da değişmez. Bu hiç değişmez yani. Hiç değişmez dediğim yani değişmiyor manasında. Öyle bir baksak evet. Arkadaşlar her şeyimiz iyi. Bir dakika. Hop. Hop hop. Hoppa. Arkadaşlar bunun daha güçlü olmuş. Bu daha güçlü. Yo. Artık kim daha güçlü? Allah bu. Evet. Şipiyere bakalım. Abo, bu çok iyi. Aa, bunun kombini varmış normalde. Yani Neyse arkadaşlar. Bu video kısa sürebilir. Yanlış anlamayın. Çıkmak istemediğimden değil. Arkadaşlar bu arada şu çok yani güçlü bir boşmuş var sanırım. Ama biz daha güçlüyük. İlk bir sersemletici güç. Şu ne ya? Of. Bu kadar vurulmaz ama hileci. Hileci. Hileci yürü git. Hileci. Hop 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 hop. Ama iyi şaklattım ha. Ama arkadaşlar nasıl tekledi? Canıma bakmayarak şöyle. Neyse canım. Canımı hatırladım arkadaşlar. Şimdi teklemesi. Çok normal de şimdi istemiyorum. Yürü git. Hı, tamam. Bu boşu öldüreceğiz şimdi. Görün ne kadar baba pro biri olduğunu. Ben bunun taktiğimi yapmaz. Şu kafasını çökerteyim ben de. O şu şununu vurmasa zaten adam güçsüzün teki zaten o. Ama iyi vuruyor. Aa, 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 aa. Şu an beni döver. Hop hop. Öldü. Öldü. Hayırdır? Arkadaşlar işte böyle yaparım ben. Adam dediğini maymun eder. <laughs> Arkadaşlar bu haritayı bitirdikten sonra video da bitecek. Çünkü hatta bundan önce bile bitebilir. Çünkü çok zor bosslar da bu ne ya? Aa, can götürüyormuş. Öbüründe. Mesela aga be Allah yapamıyoruz. Neyse yirmi beş T L'cik kaçırdık. Kaçırım ben hadi. Kurt kurt. Kurt kurt. Boynumu bu arada. on üçüncü level mejormuş kardeş. Bunu ben yana. Aa!